Bir arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bir yapıyoruz baba.
Arabanın içinde challenge yapıyoruz.
Evet. yirmi tane arabanın içinde kalacak.
Evet.
Eş çıkmayacak.
Evet.
Sonra çıkarsan yanarsın.
He, arabadan çıkan yanar mı? Kaç saat kalacağız arabanın içinde?
Dört.
dört saat mi? Tamam. dört saat arabanın içinde.
Hayır beş.
Aha, beş oldu. beş saat arabanın içinde challenge yapıyoruz arkadaşlar. Arabanın içinden ilk çıkan yanar.
Evet.
He.
Ben çok diyeceğim.
Sen çıkmayacak mısın? Ben de çıkmayacağım.
Ben ab ben arabanın izini çok severim. Annem çıktı, teyzem çıktı, onlar yandı.
Evet, onlar yandı. Annesiyle teyzesi pazara gittiği için yandı. Değil mi Ecrin?
Gel, gel giderken gel yanarsın.
Evet, ben gidersem ben de yanarım. <laughs> Ama ben gitmeyeceğim, yanmayacağım.
Evet, ben de.
Hı hı.
Babam da bir kere yandı. <laughs>
Bakalım kim kazanacak? Ecrin mi kazanacak?
Ay biz,
Yoksa ben mi kazanacağım?
ay biz kazanalım, onlar kazandı.
Tamam, biz kazanalım. Onlar kazanmasın.
Evet, onlar işte kazandı diye.
<laughs> Onlar kazanamasın.
Ben de ne yapıyorum?
<laughs> Dans ediyoruz. Sen dansçı mı olacaksın benim başıma?
<laughs> Evet.
He?
Evet.
Hmm.
<laughs>
Evet, hadi ne yapalım şimdi?
Ne yapalım?
Bilmiyorum ki ne yapalım.
Ne yapalım?
Mesela taş kağıt makas oynayalım.
Tamam.
Hadi.
Anam güçlü.
<laughs> Düştü Ecrin. Dur bir saniye. Şu bu arada kameramızı da ayarlayalım. Ecrin de görünsün burada. Hadi.
Ha.
Taş, kağıt, makas.
Bir de.
Aa, Ecrin kazandı.
Ha.
Taş, kağıt, makas.
Bir de.
Aa, yine Ecrin kazandı ya. Taş, kağıt, makas. Aa, bu sefer ben kazandım.
Ya.
Ben kazandım bu sefer. Bak yumruk. Taş, kağıt, makas. Ay, Ecrin kazandı. Kesti. Taş, kağıt, makas. Berabere. Taş, kağıt, makas. Aa, yine Ecrin kazandı ya. <laughs> Taş, kağıt, makas. Aa, ya bu kız hep kazanıyor arkadaşlar ya.
Ya anne.
Hep makas yapıyorsun sen de ya. Biraz da yumruk yap, kağıt yap ya.
Anne.
Olmaz ki ama böyle.
Anne.
Taş, kağıt, makas. Bak arkadaşlar hep olmaz ama hile, hilecilik var bunda.
Anne. Anne.
Taş, kağıt, makas. Bak hep kazandı ya.
Anne.
Aa. <laughs> Bu sefer de taş yaptı.
Ne yapacak?
Dur şimdi ben şu arabayı az geri alayım.
Aman oraya.
Dur bekle daha dur. Taş kağıt makas oynayacağız. Şu önümüzdeki araba çıksın. Tamam mı?
Taş, kağıt, makas arkadaşlar.
Hı.
Oldu mu?
Hı hı.
Ben yine montumun yüzünü oturdum.
Evet, benim montumun üstüne oturdun sen. Evet arkadaşlar, challenge'ımız devam ediyor. Taş, kağıt, makas. Ya kazanıyorsun hep. Taş, kağıt, makas. Ama bu sefer a, aynı berabere. Taş, kağıt, makas. Bak yine kazandım. Taş, kağıt, makas. Bak yine kazandı. Taş, kağıt, makas. Aa, bu sefer ben kazandım. Taş, kağıt, makası kırar. Hı. Evet. Taş, kağıt, makas. Ya ya bu kız hep kazanıyor ya. Başka, hadi şimdi şöyle bir oyun var. Bak gel sana göstereyim. Şimdi bak böyle yapıyorsun Ecrin.
Hı.
Bak elini böyle havada tut, şu parmağını. Hı. Bu parmağını kim böyle tutarsa bir oluyor, yeniyor, tamam mı?
Hı.
Hı. Aa!
Ne?
Bir bir. Aa, iki bir. <laughs> Aa! Parmağım kayboldu. <laughs> Ecrin yendi. <laughs> Parmağım kayboldu. Ama hile var, bu iki eliyle yapmış. Aa, inanamıyorum. İki eliyle oynamış ya. Arkadaşlar hep beni kandırıyor bu ya. Kandırıkçı bu.
Anne.
<laughs> Yine hile var. Beni uyutuyor ondan sonra. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ne? Onu da girdim, unutmayın.
Unutmayın.